İskender Hoca, eşler arası muhabbeti nasıl arttırabiliriz? Güzel bir soru. Eşler arasında muhabbeti nasıl arttırabiliriz? Yani bence birbirimizin sınırlarına saygı göstermeliyiz. O da bir insan. Yani saygı çok önemli. Zaten Kur'an'a göre sevgi olmazsa olmaz bir şey. Ve ben size şunu söyleyeyim. Eşinizle alakalı süreçte şeytan bakışınızı bulandırıyor. Şeytan onunla alakalı negatif şeyleri gözünüzün önüne getiriyor. Çünkü şeytan sizin en azgın düşmanınız. Eşinize baktığınız zaman negatif şeyler görüyorsanız emin olun şeytan iş başındadır. Ama Yüce Allah onu size nasip etmiş. Kaderinize gelmiş, sizi karşınıza çıkarmış. Mesela örneğin pozitif taraflarından bakın. Yüce Allah size verdiyse sizin için iyidir. Bence böyle baktığınız zaman, kendi bakışınızı değiştirdiğiniz zaman bütün dünya, yani bütün aile yapınızı değiştirirsiniz. Eşinize olan bakışınız nedir? Bunu bence kendinize sorun. Ben eşime bakınca ne görüyorum veya ne hissediyorum? Onun böyle negatif tarafları mı gözünüzde büyüyor? Acaba gerçekten o negatif bir şey mi? Mesela sizin aleyhinize bir şey mi? Ya gerçekten yani bir insan sizi, hani eşiniz sizi gerçekten mutsuz ediyor olabilir mi? Ha gider sizi aldatır, o ayrı bir konudur. Veya gider başka bir şey yapar, çok kötü bir şey yapar, asilik yapar, onlar normal şeylerdir ama evinizde eşinizle berabersiniz. Baktığınız zaman ne hissediyorsunuz? Veya işte o negatif şeyler şeytanın size pompaladığı şeylerdir. Bence bakış açınızı değiştirdiğiniz zaman eşinizi değiştirmeye çalışmayın. Eşinizi değiştiremezsiniz. O bir insandır. Onun bir geçmişi var. Bir aile yapısından gelmiş, bir kültürden gelmiş. Bazı inançları var. Onun kendi iç dünyasındaki süreçleri var. Ama siz kendi bakışınızı modifiye edebilirsiniz. Gerçeğe uygun olarak. Ben hani rol yapın demiyorum. Yani eşinize baktığınız zaman ne hissediyorsunuz? Bunu bence bir düşünün. Yani burada negatif şeyler niye var? Şeytanın bakış açısı geliyor iç dünyanıza. Onu niye hissediyorsunuz? Yani onları sorgulayın. Onu sevmek için veya ona muhabbet duymak için sebepleri mesela yazabilirsiniz. Bu anlamda ben işte gidin karşıda bir operasyon yapın. Yani onu değiştirin veya ona şunu yapın bunu yapın demiyorum. Bence kendi bakış açınızı bir sorgulayın. Ona bakarken onu niye sevmeliyim? Ona niye muhabbet duymalıyım? Negatif şeyler niye var? O negatif şeyleri nereden geliyor? Yani iç dünyanızda şeytan sizi eşinize karşı bakışınızı bulandırabilir. O yüzden kendi kendinizi değiştirdiğiniz zaman emin olun her şey değişecektir yani. Ve bu sizin tasarrufunuza verilmiş. Mesela siz eşinizi değiştirmeniz çok zordur. Yani buna gücünüz yetmez. Bunu yapamazsınız. Çok zor. İrite olur. Doğal bir süreç olmaz. Yani çok böyle şey olur. Nasıl desem, Doğal olmaz, öyle söyleyeyim. Çok şeyini hatırlayamadım diğer ifadesini. O yüzden kendinizi bence gözden geçirirseniz o zaman aile yapınızın bambaşka bir renge büründüğünü göreceksiniz. Bir de Yüce Rabbinize teslim olun. Yani Yüce Allah size onu nasip etmiş. Olan her şey için güzel bir sebep vardır diyor Kur'an. Var olan her şey için. Eğer olumsuzluk varsa bir ailenizde bunun size öğrettiği bir şey var. Sizin kendinizi çek etmeniz gerekiyor. Çünkü başınıza gelen her şey sizinle alakalı bir süreçtir. Sizin yaptığınız hatalardan kaynaklanıyor. Ve siz bunu hak ediyorsunuz. Eşiniz size surat mı yapıyor veya bir başka negatif bir durum mu var evde? Veya işte maddi sorunlar mı var? Veya başka bir şey mi var? Bu sizin kendinizle alakalı bir problemden kaynaklanıyor. Kendinize yönelin, bakış açınızı inceleyin ve Allah'ın tarafına geçmeye çalışın. O zaman emin olun sorunlar çözülüyor. Yani çünkü siz bir başka insanı değiştiremezsiniz. Ya bu çok boş bir uğraş olur. Doğal bir süreç olmaz. En doğal süreç kendi iç dünyanızla uğraşmanız, kendi bakış açınızı değiştirmeniz, Allah'ın tarafına geçmeniz, Yüce Allah'ın bakış açısına sahip olmanız, teslim olmanız, Kur'an'la kendinizi değiştirmeniz, başkasını değil. Başkasına sadece tavsiyede bulunabilirsiniz. Eşinize mesela tavsiyede bulunabilirsiniz. Tabii o sizin ifadelerinizden çok sizin duruşunuza, yaşantınıza ve yaptıklarınıza bakar. Emin olun çocuklar da öyle bak. Çocuklar da öyle. İstediğiniz kadar çocuğa nasihatte bulunun. Siz kendiniz olamadıysanız, yani siz kendinizi değiştiremediyseniz o konuda, o sizin bir hareketiniz sizin o bütün sözlerinizi çöpe atacaktır. O yüzden bence insanın kendisine odaklanması lazım. Kendinizi, iç dünyanızı tefekkürle, derin tefekkürle, meditasyonla, Kur'an'la değiştirdiğiniz zaman bence birçok şey değişiyor. Ben birçok şeyi kendi hem aile hayatımda hem kendi sosyal yaşantımda bunu gerçekten keşfettim. Ha oldum mu? Tabii ki olmadım. Birçok eksiğim var. Ama bu sürece, bu yolculuğa başlayın bence yani. Umarım eşler arasındaki muhabbet sorusuna biraz yanıt olmuştur.